Türkiye'nin ve Erdoğan'ın karşısında, kim yanında? Amerika Erdoğan'ın karşısında mı? Evet. Terör örgütü FETÖ karşısında mı? Evet. Terör örgütü P K K karşısında mı? Evet. Terör örgütü IŞİD karşısında mı? Evet. Ermeni tezlerini destekleyenler karşısında mı? Evet. Kuzey Kıbrıs'ta Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerinin Yunan ve Rum tezleri de karşılık vazgeçilmesini isteyenler var mı? Var. Doğu Akdeniz'den bizim çekilmemizi isteyenler var mı? Var. Libya'da ne işiniz var diyenler var mı? Var. Dolayısıyla bu çok eleştirdiğiniz, yönetemiyor dediğiniz Erdoğan acaba ne yapmış olmalı ki dünya egemenleri Erdoğan'ı istemiyor? Bir düşünmek lazım. Yönetemeyen adam neden dünya emperyalizminin, dünyaya hakim olan güçlerin tam on ikiden hedeften vurmak istedikleri adam? Bir bunu düşünmek lazım. Acaba bunun sebebi bu adamın, yani Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve kendi milletinin, kendi halkının çıkarlarını önceleyen bir dış politika, onların çıkarlarını önceleyen bir yönetim tarzı benimsemiş olması olabilir mi? Eğer Erdoğan kendi milletinin çıkarlarını düşünmeseydi, Azerbaycan'a müdahale etmeseydi, Kıbrıs'ta hak ve menfaatlerimizden vazgeçseydi, Doğu Akdeniz'e ayağını bile uzatmasaydı, Libya'da ne işimiz var diyenlere uyup oradaki hak ve menfaatlerimizi savunmasaydı, Yunanlılara istediklerini verseydi, acaba Amerika Birleşik Devletleri, Washington, Brüksel, NATO bunlar bizden memnun olurlar mıydı? Macron sabah akşam e, Türkiye'ye övgüler düzer miydi? Bence düzerdi. Meselelere biraz da bu perspektiften bakmak lazım. Şimdi analar niye H D P il binası önünde? Kardeşim ben mi söylüyorum çocukları ön kapıdan alıyorsunuz H D P il binasına, arka kapıdan dağa yolluyorsunuz? Kim yapıyor bunu? Ne yapacak? Devlet ne yapacak? Devlet çözüm süreci başlatıyor. Bu sorunu barışçıl yöntemlerle çözmek için. Efendim siz çözüm süreci başlattınız. Devlet bunu deniyor. Dış dünyadan bu yönde bir baskıyla karşılaşmak için bakın ben bu sorunu sadece silahlı yöntemlerle değil, barışçıl yöntemlerle de çözmek için bir irade ortaya koyuyorum mesajını veriyor, eleştiriliyor. Sonrasında sert yüzünü gösteriyor, terör örgütüne nefes alamaz, operasyon yapamaz hale getiriyor. Bu sefer yine eleştiriliyor. SİHA'lar piknik yapan insanları vuruyor oluyor. Bir de böyle durumlar söz konusu. Şimdi sen Amerika'ya hiçbir şey söylemeyeceksin. Orada Y P G'ye altmış bin tır dolusu silah getiren Amerika'ya hiçbir şey söylemeyeceksin. P K K'nın FETÖ'nün kuyruğuna takılan Avrupa Birliği'ne hiçbir şey söylemeyeceksin. Macron'a ağzını açmayacaksın. Terör örgütü P K K'nın siyasi kanadıyla gizli gizli anayasa görüşmeleri yapacaksın. Onunla işbirliği yapacaksın. Bütün bunların hiç suçu yok. Suç kimde? Erdoğan'da. Erdoğan yönetemiyor. Ne güzel dünyaya. Ya bunu ancak kendiniz inanırsınız. Zaten halk da inanmadığı için bu arkadaşların çizdiği bu karamsar tabloya rağmen Hakan Bey orada İstanbul'da Objektif anketlerde dahi hala en çok güvenilen siyasi Cumhurbaşkanı Erdoğan, hala en çok oy alan parti AK Parti. Bakın çok ilginç bir örnek vereyim. Tunceli hariç, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Tunceli hariç kalan seksen ilde AK Parti ya birinci parti ya ikinci parti. Kardeşim bu adam bu kadar kötü yönetiyor da kendisi niye en çok güvenilen lider? Partisi yirminci yılın sonunda niye en çok oy alan parti? Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın işaret ettiği gibi bu süreçte